Herkese merhaba çocuklar. İkinci sınıftayız. Türkçe dersindeyiz. UNITINIA'dayız ve bugünkü konumuz anlam bilgisi. Bu derste neler öğreniyoruz? Bu derste harf ve hece bilgisi öğreniyoruz. Harf nedir? Hece nedir? Heceleri nasıl sayarız? Bir sözcüğü nasıl yaratırız? Bunları öğreniyoruz ve daha sonra hep beraber alıştırma yapıyoruz. Hemen harf nedir ile başlayalım. Harf bir solukta çıkarılan sese ya da ses birliğine denir. Neden ses birliği diyoruz? Çünkü ünsüz harfleri biz ses birliğiyle ifade ederiz. Ses birliğiyle söyleriz. Örneğin A ve E ünlü harflerdir ve bunları bir solukta çıkarabiliriz. Fakat B ve C ünsüz harflerdir ve bunları söylemek için ses birliğine ihtiyacımız vardır. Ses birliği derken şunu kastediyoruz. B harfinin yanına söylerken E ekleniyor. C harfinin yanına söylerken E ekleniyor. Ünsüz harfleri söylemek için ses birliğine ihtiyacımız vardır. Örneğin A bir ünlü harftir. Fakat K bir ünsüz harftir. Hemen bunlara bakalım. R, H ve B. Bunların hepsi söylenmek için ses birliğine ihtiyaç duyar. Yani bunların hepsi ünsüz harftir. O, I ve S. O ve I'yı bildiğiniz gibi tek bir solukta söyleyebiliriz. Bir ses birliğine ihtiyacımız yoktur. Yani bunlar ünlü harflerdir. Fakat S, S'yi söylemek için E harfine ihtiyaç duyarız. Yani bir ses birliği vardır. O nedenle S ünsüz harftir. Çocuklar, Q, X ve W gibi harfler alfabemizde yoktur. Bunlar İngilizceden gördüğümüz, duyduğumuz harflerdir. Türkçe'de alfabemizde sekiz ünlü harf, yirmi bir ünsüz harf vardır. Yani toplamda bizim yirmi dokuz harfimiz vardır. Ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü'dür. Ünsüz harfler ise B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve Z'dir.
Ünlü ve ünsüz harfler bir araya gelirler ve heceleri oluştururlar. Bazen bir harf bile kendi başına bir hece olabilir. Örneğimize bakalım. Bardak. Burada iki hecemiz var. Bar ve dak. Kalemlik, kalemlik. Üç hecemiz var. Araba. A, ra, ba. Burada dikkat edelim. A harfi kendi başına bir hecedir. A, ra, ba, üç hecemiz vardır. Unutmayalım, dilimizde her hecede bir adet ünlü harf vardır. Yani bir kelimenin hece sayısı aslında o kelimedeki ünlü harf sayısı ile aynıdır. Hemen bakalım. Mesela kedi. Kedi kelimesi iki heceden oluşur. K ve D. Bakıyoruz, aynı zamanda içerisinde iki ünlü harf vardır. E ve İ. Ya da karınca. Karınca üç heceden oluşur. K, rın, ca. Ve içerisinde üç ünlü harf vardır. A, I ve tekrar A. Bu nedenle biz aslında hece sayısını bulurken kelimenin içerisindeki ünlü harf sayısını bulmuş oluruz. Peki çocuklar, sözcük nedir? Sözcük, hecelerin anlamlı bir şekilde bir araya gelmesiyle oluşan hece gruplarıdır. Bazı sözcüklerimiz tek heceden oluşabilir. Mesela kurt, kuş ve kalp tek heceden oluşan kelimelerimizdir. Hemen bakalım. Gördüğümüz üzere her birinin içerisinde sadece birer ünlü harf var. Her biri birer ünlü harfe sahip olduğu için bunların her biri aynı zamanda tek heceli kelimelerdir. Sözcüklerin içerisindeki her hece anlamlı olmak zorunda değildir. Mesela köpek, kitap, yağmur. Köpek kelimesinde iki hece vardır ve kö hiçbir anlama gelmemektedir. Normalde Türkçe'de pek kelimemiz vardır fakat burada elbette pek kelimesi kendi anlamıyla kullanılmamıştır. Ya da kitap, ki ve tap hiçbir anlama gelmeyen ifadelerdir. Yağmurda yağ elbette bir anlama sahip olan bir kelimedir. Fakat murun hiçbir anlamı yoktur. O neden unutmayın, her hecenin anlamı olacak gibi bir kural yoktur. Hemen biraz alıştırma yapalım ve öğrendiklerimizi pekiştirelim. Mesela bakalım, resim kelimesinde kaç hece vardır? Resim kelimesinde arkadaşlar iki hece vardır. R ve sim. Bunu nasıl anlıyoruz? Zaten söylerken, Türkçe konuşurken bunu anlayabiliriz. Bunun dışında iki ünlü harf olduğunu görüyoruz. Biz Türkçe konuşurken res, im demeyiz. Resim deriz. O nedenle bu şekilde konuşurken anlayabiliriz ya da dediğimiz gibi ünlü harflerin sayısını bulabiliriz. Çünkü ünlü harflerin sayısı bizi her zaman hece sayısına götürecektir.
Uzunluk. Hemen bakalım. Biz Türkçe'de uz, un, luk demeyiz. Uzunluk deriz. Yani üç heceyi bu şekilde ayırırız. Burada U harfi, ilk U harfi kendi başına bir hecedir. Daha sonra uzun ve luk gelir. Toplamda üç hecemiz vardır ve gördüğümüz gibi üç adet ünlü harfimiz vardır. Arkadaş kelimesine bakalım. Ar, ka, daş. Burada üç hecemiz vardır yine. Arkadaş ne anlama gelir çocuklar? Arkadaş elbette dostumuzdur fakat aynı zamanda birbirlerinin arkalarını kollayan kişiler anlamındadır. Sen benim arkadaşımsan benim arkamı koruyacaksın. Ben senin arkadaşınsam mutlaka senin arkanı kollayıp koruyacağım. Doktor. Doktor iki heceden oluşur. Dok ve tor. Unutmayalım, bu heceler anlamlı olmak zorunda değildir. Dok, Türkçe'de hiçbir anlama sahip olmayan bir ifadedir. Aynı şekilde tor yine Türkçemizde hiçbir anlama sahip değildir. Aslan kelimesine bakalım. Aslan kelimesinde iki ünlü harf görüyoruz. İkisi de A. Ve biz Türkçe'de aslan kelimesini söylerken aslan deriz. Aslan demeyiz. Yani biz aslında zaten heceleyerek konuşuyoruz. Fakat heceleri çok hızlı söylediğimiz için güzel bir şekilde ifade edebiliyoruz konuştuklarımızı. Hemen bakalım. O yüzden aslan iki heceden oluşan bir kelimedir. Kütüphane. Baktığımızda bu kelimenin dört heceden oluştuğunu görüyoruz. Kütüphanenin de çok önemli bir kurum olduğunu hatırlayalım. Tam bir bilgi hazinesidir. Bilgi deposudur. Kütüphaneleri sık sık ziyaret etmemiz gerekir çocuklar. Bakıyoruz ve sayıyoruz. Bu kelimenin içerisinde dört adet ünlü harf vardır. Bir adet Ü var, bir adet Ü var tekrardan. Daha sonra A var ve daha sonra E var. Yani toplamda dört ünlü harfimiz var. Bu nedenle dört hecemiz var. Kitaplar. Burada bir çoğul eki almış kitap. Birçok kitabı ifade ediyoruz. Kitaplar olarak bu kelimeyi okuruz. Aslında heceleyerek okuruz ve bu kelimede üç hece bulunduğunu anlarız. Hediye. Çocuklar, Türkçe'de biliyorsunuz bu kelimeyi hed-iye olarak okumayız. Hediye olarak okuruz. Yani yine görüyoruz üç hecemiz vardır. Ve hemen yine anlayabileceğimiz üzere üç ünlü harfin olduğunu görürüz.
Taş. Taş bir adet ünlü harfe sahiptir. O da A'dır. Bu nedenle taş kelimesi bir heceden oluşur. Kendi başına bir hecedir. Beyin. Beyin kelimesini beyin olarak okumayız. Beyin olarak okuruz. O nedenle bu kelime iki heceye sahiptir. B ve yin hecelerinden oluşur. Son olarak bilim kelimesine bakalım. Bilim, bilim hecelerinden oluşur. Yani iki heceye sahiptir ve aynı zamanda iki ünlü harfe sahiptir. Peki bugün neler öğrendik çocuklar? Dersimizi bitirirken bunu bir tekrar edelim. Bugün harf nedir? Hece nedir? Sözcük nasıl kurulur? Bu sorulara cevaplar verdik. Aynı zamanda bunları cevapladıktan sonra beraber alıştırma yaptık. UNITINIA'dan bugünlük bu kadar çocuklar. İkinci sınıf Türkçe dersimizde anlam bilgisi konumuzu bitirdik. Merak edin, ilgi duyun, öğrenmeye devam edin ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.